Türkiye Futbol Federasyonu'nun ve Merkez Hakem Komitesi'nin çıkış noktasına baktığımız zaman da artık ülke futbolunda hakemlerin adil bir yönetim gösteremeyeceği, artık adaleti sağlayamadığı, verdiği kararların tartışma yaratacağı ve derbide bu kararların olası gerilimi daha da arttıracağı düşünüldüğü için bir yabancı hakem seçeneği gündeme geldi. Fakat işin ironik tarafı şu ki Türkiye Futbol Federasyonu tüm bu düşüncelerin dışında bir tarafın istemediği, bir tarafın karşı çıktığı, bakın neden karşı çıktığı ayrı bir tartışma konusu, o, o noktada değilim ben. Fakat bir tarafın şiddetle karşı çıktığı ve istemediği bir hakemi ısrarla bu maça atadı. Dolayısıyla Türkiye Futbol Federasyonu yola çıkış noktasındaki düşüncelerin tam tersine bir hamleyle derbi öncesi gerilimi yükseltecek ve bir takımın derbi yönelik adalet duygularını zarara uğratacak bir hamle yapmıştır burada. Yoksa Slavko Vincic çok tecrübeli, çok deneyimli, son Şampiyonlar Ligi finalinin hakemi. Ancak e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun önünde onlarca seçenek varken, onlarca hakem seçeneği varken ısrarla Vincic üzerine durması, burada iki tarafın da okey diyebileceği birçok hakem varken ısrarla Sloven hakemden yana tavır alması bence maç öncesi hem gerilimi hem de bir tarafın adalete olan e, duygularını e, sekteye uğratmış diye düşünüyorum. Dolayısıyla yabancı hakem kararını son derece sağlıklı bulmakla beraber Türkiye Futbol Federasyonu'nun Vincic ısrarını yanlış buluyorum.